Ummadığında bir güneş parlar bazen.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün üç Haziran iki bin yirmi beş ve sevgili kocam bir senedir beklediği ana kavuşuyor.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Botum da botum. Botum da botum.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hatta o kadar şey meraklandı ki bak sarı yeşil giymiş.
Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Botla aynı renk giymiş bak. Uyum sağlamış. Şahanesiniz. Hadi bakalım. Bir de açılışınızı çekeceğim.
Yolcu benim madem, yollar nerede? Kırdın kanatlarımı, ilacım nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar.